Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3. pozisyonda gam çalışması yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi arkadaşlar, kanala biraz göz atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalın büyümesi için ve benim motivasyonum için inanılmaz bir kaynak oluyor bu. Sizin yorumlarınızı görmek. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Her neyse, o zaman uzatmadan başlayalım. Zaten çok zor bir çalışma olmayacak. 3. pozisyonda do majör tonunda 2 oktavlık bir gam çalışacağız arkadaşlar. 3. pozisyonda kalarak, başka bir pozisyona geçmeden sadece 3. pozisyonda 2 oktavlık do majör tonunda bir gam çalışacağız. Do majörde nasıl oluyordu? Bütün sesler natürel. Yani diyez yok, bemol yok, her şey natürel. O yüzden işimiz biraz daha kolay. Eğer 3. pozisyonla ilgili videomu izlemediyseniz arkadaşlar şuradan gidip izleyebilirsiniz onu da. Çünkü çok yardımcı olacaktır size. Önce bir 3. pozisyonun mantığını anlamanız daha iyi olur. Şimdi 3. pozisyona nasıl geçiyorduk? Sol telinden başlayacağız bu arada. Bütün telleri kullanacağız. Şimdi do majör tonunda olduğumuz için do notasından başlamamız gerekiyor. O yüzden sol telinde 3. parmağım do notası değil mi? Bunu birinci parmağım yapıyorum. Sol telinde 3. parmağım do iken bunu alıp birinci parmak yapıyorum. 3. pozisyona geçmiş oldum şu an. Evet, şimdi 3. pozisyondayım. İlk notamız do. Sol telinde birinci parmağım do. İkinci parmağım re arkadaşlar. Bu re notasını 3. pozisyonda arkadaşlar, şöyle bir taktik vereyim size. 3. pozisyonda ikinci parmaklar her zaman bir alttaki telle aynı sesi, aynı notayı verir. Yani sol telinde ikinci parmağım re, re teliyle bana aynı sesi verecek. Yani böyle kontrol edebilirsiniz. Aynı ses olması gerekiyor. Daha sonra üçüncü parmağım mi arkadaşlar. Daha sonra dördüncü parmağım fa olacak. Şimdi burayı bir tekrarlayalım. Sol telindeyim. Birinci parmağım do. İkinci parmağım re. Üçüncü parmağım mi. Fa mi'nin dibinde olacak. Unutmayın. Neden? Çünkü fa natürel.
Daha sonra arkadaşlar aşağıdaki telimize geçiyoruz. Bakın diğer parmaklarımı hiç kıpırdatmadan sadece birinci parmağımı sol telinden re teline geçiriyorum. Solden re'ye geçiriyorum. Solden re'ye geçiriyorum. Üçüncü pozisyonda birinci parmağım re telinde sol notası oluyor. Bunu da üstteki telle kontrol edebilirsiniz. Yine bir taktik. Üçüncü pozisyondayken birinci parmağınızı notasını üstteki telle kontrol edebilirsiniz. Yani re telinde birinci parmağım sol notası ya. Sol teliyle bunun doğru olup olmadığını kontrol edebiliyorum. Oktav oldukları için mükemmel duyulması gerekiyor. Sonra ikinci parmağım la. Bakın yine ikinci parmağım la oldu. Alttaki la teliyle aynı sesi verir bana. Kontrol ediyorum. İkisini aynı anda çalıyorum ve aynı ses. Üçüncü parmağım si arkadaşlar. Dördüncü parmağım do. Yine si'nin dibinde olacak çünkü do natürel. Bakın buraya kadar şimdi bir oktavlık bir do majör gamı çalmış olduk aslında. Baştan başlıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Gördüğünüz gibi do majör bir oktavlık gam çalmış oldum. Buraya kadar arkadaşlar ne öğrendik? Üçüncü pozisyondayken do majör tonunda elimizin şekli şu şekil oluyor arkadaşlar. Evet bakın. Elimizin şekli bu. Elimizde şekiller var kemanda. Bundan daha önce bahsetmiştim. Sol telinde de bu şekil, re telinde de bu şekil. Daha sonra la teline geçiyoruz. La telinde 3. pozisyonda birinci parmağım re notası. İkinci parmağım ne? Mi notası. Bakın yine aşağıdaki telle aynı ses. Mi teliyle aynı sesi veriyor. Hemen dibinde bakın. Hemen dibinde. Çünkü mi ve fa yarım notaydı. Hemen dibinde fa, sol. Bakın bu sefer şeklimiz buna dönüştü. Re, mi, mi ve fa bitişik, sonra sol. Re, mi, fa, sol. Hemen yine bir alttaki tele geçiyorum. Mi teline geçiyorum. Mi telinde 3. pozisyonda birinci parmağım la sesini verir arkadaşlar. Aynı zamanda bunu üstteki telle kontrol edebilirsiniz. Bir oktav aşağısı oluyor üstteki tel.
La dedik. İkinci parmağım Si. Altta başka bir tel daha olmadığı için kontrol edemiyoruz. Eğer bir tane daha telimiz olsaydı o Si teli olacaktı. Ama yok. O yüzden kontrol edemiyoruz maalesef. Si'nin hemen yine dibinde Do. Do var. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Do'dan Do'ya kadar 2 oktavlık bir gam çalmış olduk. Ben burada dördüncü parmağımı da basacağım. Aslında basmamız gerekmiyor. Çünkü gam dediğimiz şey aslında bir notadan başlayıp o notanın oktavına kadar çalınandır. Ama burada eksik kalmasın diye dördüncü parmağımı da basacağım. Re notası bu da arkadaşlar. Şimdi geri döneceğim. Do, Si, La. Bakın La parmağımı kaldırmamam gerekiyor. Sol notasına basacağım Re telinde. Sol, Fa. Kontrolümü yaptım. Re. Yine dördüncü parmağımla bir yukarı tele geçiyorum. Do, Si, Do'nun dibinde olacak. Si, La, Sol, Fa natürel, Mi, Fa'nın dibinde, Re. Kontrol yapıyorum. Do'ya yine ulaştım. 2 oktavlık gam çalmış olduk arkadaşlar. Şimdi baştan sona güzel bir şekilde çalacağız beraber ve metronom kullanacağız tabii ki de, çünkü gam çalışmasının olmazsa olmazı metronomdur. Metronomumu 40 BPM'e kuruyorum arkadaşlar. Gayet yavaş. Her vuruşta bir nota olacak şekilde çalacağız. Yani hemen başlayalım. 3, 2, 1.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Gam çalışmasını sürekli yapmanız gerektiğini, her gün yapmanız gerektiğini ben her videomda zaten söylüyorum. Bu da böyle basit bir gam çalışmasıydı. <clears throat> Tabi bu en temel haliyle bunu çeşitlendiriyoruz. Farklı farklı ritimlerde yapıyoruz. Farklı yay teknikleriyle yapıyoruz. Tek yayda 8 nota, 4 nota, 2 nota şeklinde yapıyoruz. Bunu istediğiniz kadar çeşitlendirebilirsiniz yani. Ama en temel hali bu. Ve bunu her gün 10 dakika, 15 dakika ama her gün çalışırsanız zaten sizden iyisi olmayacak. Gelişeceksiniz yani. Bunun matematiği bu. Çalışırsan gelişirsin. Çalışmazsan gelişmezsin. Yani böyle gökten vahiy inmeyecek arkadaşlar. Neyse, çok konuştum ben yine, çenem düştü. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çalışmayı unutmayın.